Küfür ne ya oğlum, biz küfür etmeyiz. Nerede gördünüz küfür ettiğimizi? Koşarak vuruyor ki orospu. O Phantom'da ananın amcına öyle zigzag yapayım içinde. Öyle yanıp kayayım orospunun oğlu.
Hiç.
An annenin kulağına geleyim. İki kulağına laf edeyim. Bu orospunun çocuğunu niye çıkarttın diyeyim. Anladın mı?
Bot.
Amına kodumun çocuğu. Ya kes sesini amına koyduğumun salağı. Böylelerin anasını sikeceksin. Harbi diyorum, anasını götünden sikeceksin böyle. Amına koyduğumun çocuğu. Sikeceğim kız bacısını bak şimdi beni uyuz etti. Amına koyduğumun oğlu. Sarmal marmal diyor anasıyla var ya. Uf, ananı götünden sikeyim o ne oğlum?
Keriman Salah nerede?
Sikişiyordur yani, nerede olacak?
Tövbe tövbe.
O ne anasını siktiğimin oğlu.